Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Can Yaman'ın ve Demet Özdemir'in muhteşem görüntülerle karşınızdayız. Güzel oyuncularımızın yeni karelerin devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapıp bol bol yorumlar yazmayı unutmayın. Bildirim tonlarını açın ki en güzel karelerle karşınızda olalım. Hoşça kalın arkadaşlar, bizden bu kadar.